Bizi teftişe gelir. Benimle birlikte oturur, projeyi inceler, kritiklerini yapar. Fakat bana der ki yetti artık, burada dur. Tamam mı? Yetti. Bunu bozma, bunu bozma. Hemen temelini atıyoruz şu kadar. Benim böyle bir şansım oldu. İşte 77 yaşında olduğumu söylüyorum. Aa, hiç göstermiyorsun dedikleri zaman evet olabilir. Çünkü ben hayatımda nafıadan, belediyelerden, koruma kurullarından adımı atmadan çalıştım. Burada çizdim, burada inşa ettim. Bu insanların bana tanıdığı yetki ve sevgiyle olmuştur.
Bir mimar neyi amaçlar? Öncelikle içinde yaşanacak olan hayatı kolaylaştırıcı bir mekan kurgusu yaratmayı, yapının içinde bulunduğu çevreyle uyum içinde olmasını, çevreye, kente güzellik katmasını, özgün bir eser olmasını, çağın sanatını ve teknolojisini yansıtmasını ister.
Benim için iyi işveren tanımı benimle birlikte hareket edebilen işverendir. Siz eğer tasarım sürecini mimarın ve yalnızca mimarın hakimiyet alanı olarak görürseniz tabii ki o sürece eklemlenen herkesle sorunlu olursunuz. Onların işinize karıştığı duygusuna kapılabilirsiniz. Ama eğer siz o süreci herkese açık yaşamaya yatkınsanız o zaman işte iyi mühendis, iyi işveren, iyi danışman, iyi muhasebeci gibi karakterler ortaya çıkar. Onların her şeyden bağımsız bir iyiliğinden söz edemeyiz. Bir genel olarak bakışım benim mimar işveren ilişkisine bu.
İşveren ve mimar özel yeni bir yapının tasarımı için anlaşmışlarsa aslında burada karşılıklı bir böyle Osmanlı doğulu terbiye içinde işi yürüttüğünüzde iş ilerliyor açıkçası. Yani birbirinizin alanına tecavüz etmeme kararlılığı diye özetleyebilirim. İşveren çeşitli fonksiyon tanımları içinde güzel bir ev talep ediyor. Mimar da bunun için sürekli bir mücadele halinde ve İşverene sürekli danışıyor. Yani işveren gayri ihtiyari projenin ayrılmaz bir parçası haline geliyor. Öyle olduğunda kendisiyle özdeşleştiriyor ve belki gelenekten ona, özellikle Türk insanına gelen işte çevresini biçimlendirme arzusunu bir miktarda belki baskılıyor. Çünkü otomatik olarak mimar onu işin içine katmış vaziyette.
Bir şey yapmak istiyorsanız, düzgün bir şey, iyi bir mimari eser ortaya çıkartmak istiyorsanız kendi isteklerinizi değil de güzelliklerin isteğini ortaya koymanız lazım. Yani ben böyle istiyorum, benim yapım böyle olmalı'nın dışında mimarın size katacağı, daha doğrusu sizin mimara ancak isteklerinizle yön verebileceğiniz ama aslında iyi bir yapıcının, iyi bir mimarın size önereceği projeler peşinde siz ancak destekleyici olabilirsiniz. Onun önünü açma, <clears throat> ama faydalı olma açısından. Ama kendi isteklerinizle diretirseniz muhakkak yani iyi bir mimarın ayaklarına bağlarsınız.
Mimar, işverenin yapıdan elde edeceği kar kadar işin niteliğine de önem vermesini istiyor. İşverenin mimarın amaçlarını hissetmesi ve imkanlarını seferber etmesi bekleniyor. Çünkü mimarlık, kültüre ve insana verilen değeri ifade etmeyi üstleniyor.
Türkiye'de mimarların desteklendiğinden, hamilik onlara verildiğinden bahsetmek bence mümkün değil. Vernaküler dediğimiz halk mimarisi, anonim halk mimarisi, usta çırak ilişkileriyle bir üsluplar yaratılmıştır. Bu üsluplar zaman içinde mimar ihtiyaç duymadan otomatik olarak bu yapılarda kendini gösterebilmiştir. Fakat bu tabii ancak konut gibi ufak çaplı yapılarda oluşur. Büyük binalarda tarihte de bana göre anonim bir mimariden bahsetmek mümkün değildir. Çünkü mimarlık daha önce söylediğim gibi çok yönlü bir meslek ve bunun sadece bir bölümünün işlemesiyle mimarlık olamıyor. Tarihteki bakın bütün bildiğimiz yapıtlar hep mimarlarıyla beraber anılır.
Geleneksel toplumda yapı yapma sanatı ustadan çırağa geçen bir pratikti. Oysa günümüz modern toplumlarında uzmanlıklara dayalı meslekleşme düzeni söz konusu. Bu yeni düzen, modern öncesi zamana göre çok farklı bir bilgi ve değer dünyası tanımlıyor. Ve bugün bizler sıradan yapı pratiğine karşı mimari eserden, tasarımsız çevreye karşı tasarımlı çevreden bahsediyoruz.
Bakın çok enteresan bir örnek vereyim. Yıllar evvel İstanbul Menkul Kıymetler Borsası ilave binaları için davetli bir, sınırlı davetli bir şey yapmıştı. Bir yarışma açmıştı. Buraya 25-30 tane deneyimli mimar gelmişti. O toplantıda şöyle bir laf etti borsa başkanı, o zamanki borsa başkanı. Ben dedi jüri başkanıyım, ben seçeceğim. Bilindiği gibi mimarlık jürilerinde mimarlar yer alır. Asli jüri üye olmazlar onun dışındakiler. Valiler asli jüri olmaz. Onlar tabii ki sonunda karar vericilerdir ama teknik olarak mimarların seçmesi gerekir. Tabii bu çok yadırgandı o toplantı.